Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım bugün? Bugün Türkçe dersinden zamirleri öğreneceğiz. Ee, ama size zamirleri çok detaylı vermeyeceğim. Çünkü daha ikinci sınıf öğrencisisiniz. Ee, basit düzeyde kolay örneklerle size zamirleri anlatmaya çalışacağım sizler için. Zamir, adıl. Zamirin eş anlamlısı adıldır. Sorularda zamir diye de sorulabilir, adıl diye de sorulabilir ya da hangisi ismin yerine kullanılmıştır diye sorulabilir. Çünkü zamir demek ismin yerine geçen kelime demektir. Kendisi isim olmadığı halde ismin yerini tutar. Evet çocuklar, zamirlerde önemli olan şey ismin yerine kullanılmasıydı. İsimleri biliyorduk. Ee, eğer hatırlamıyorsanız bir önceki videolarımızda var. Ee, çoğul isimler vardı, tekil isimler vardı ya da özel isim, cins isim şeklinde ayırmıştık. İsimler konusunu tekrar edebilirsiniz. İsimlerin yerine geçiyordu. İsimler ise bir varlığa verilen, bir varlığın yerine kullanılan kelimelerdi. Mesela bu elimdeki ne? Kalem. O zaman kalem bir isimdir. Bir varlığın yerine kullanılıyordu. İşte biz de zamirleri bu varlığın yerine kullanacağız. Örneklerimizle başlayalım. Zamirlerin çeşitleri var çocuklar. Kişi zamirleri var. E, işaret zamirleri var. Soru zamirleri var. Belgisiz zamirler var. Kişi zamirleri kişilerin yerine kullanılan kelimeler. Zaten adı üstünde. Evet çocuklar, buraya basit bir cümle yazdım. Cansu okula gitti yazdım. Cümlemizin sonuna noktamızı koyalım. Burada kişi zamirlerini öğrendiğimiz için kişi ismi. Burada insan ismi ya da kişi ismi ne var? Cansu var. O zaman Cansu'nun yerine bir kelime kullanacağız ve bu zamir olacak. Ne kullanabilir? Cansu okula gitti değil de o okula gitti yazabiliriz. O zaman o kelimesi zamir oluyor. Hatta kişi zamiri oluyor. Aynı şekilde ben, sen, o, biz, siz, onlar ya da kendim, kendisi, kendi, kendimiz, kendiniz, kendileri şeklinde de zamirleri kullanabiliyoruz. Burada bir kişiyi anlattığı için ben, sen, o tekil zamirler. Biz, siz, onlar birden fazla kişi anlattığı için çoğul zamirler oluyor. Bunları da aynı şekilde cümle içinde kullanabiliyoruz. Ben şuraya hemen birkaç örnek vereceğim.
Arda ve Aslı oyun oynuyorlar dediğim zaman buradaki kişi isimleri önemliydi. Kişi isimleri nedir? Arda ve Aslı. O zaman Arda ve Aslı'nın yerine gelebilecek bir zamir bulmamız lazım. Arda ve Aslı oyun oynuyorlar. Yani onlar oyun oynuyorlar. Veya bir tane daha hemen örnek yazalım. Annem ile birlikte pazara gittik dedim. Burada e, isim hangisi? Annem. Ama annem ile birlikte pazara gittik dediğimiz zaman kimden bahsediyoruz aslında? Annem ve ben. Biz oluyor. O zaman bunun yerine biz yazıyoruz ve biz de zamir oluyor. Aynı şekilde onlar da zamirdi. Veya ben arkadaşlarımla e, piknik yapmayı çok seviyorum dediğim zaman ben de yine zamir oluyor. E, bunları biz kişi zamirleri diyoruz. Hemen işaret zamirlerine geçelim. Evet çocuklar, işaret zamiriyle devam ediyoruz. Hemen ben buraya cümle yazdım. Kalemi masaya koy. Hemen bu cümlede isim olanları bir bulalım. Kalem bir isimdi değil mi çocuklar? Yani ad. Masada bir isim. Ama koy bir isim değil. Fiil, eylem. Yani iş, oluş, hareket bildiren kelime. O zaman biz bunun yerine zamiri kullanamıyoruz. Bu ikisinin yerine zamir kullanabiliriz. Kalemi masaya koy yerine ne diyebiliriz? Kalemi yerine onu diyebiliriz. Masaya yerine şuraya diyebiliriz. Evet, onu şuraya koy dediğim zaman ee, zamirleri kullanmış oluyorum. Evet çocuklar, bu şekilde zamirleri kullandık. Ee, zamirleri neden kullanıyoruz? Daha kısa cümleler kurabilmek için, anlatacağımız şeyi daha çabuk anlatabilmemiz için ya da gizli şeyleri anlatmak için. Belki ben e, onu şuraya koy dediğim zaman onu kalemi de olabilir, e, yemeği de olabilir, defteri de olabilir. Ne olduğu tam olarak anlamıyor ve e, anlaşılmıyor ve cümlenin içine aslında gizlenmiş oluyor söylemeye çalıştığımız şey. Bunun için de zamirler kullanılabiliyor. E, Evet çocuklar, onu ve şuraya zamirdir. İşaret zamiri, işaret ettiğimiz zamirler. Onu şuraya koy, bunu bana getir gibi işareti gösterdiğimiz zamirlerdir. Yine bunlar da aynı şekilde tekil ve çoğul olabiliyor. Yani e, onu, bunu, şunu, onları, bunları, şunları. Ben bu sefer hepsini e, bir arada yazacağım. Ama zaten birden fazla şey ifade ediyorsa çoğul olduğunu biliyorsunuz. Bir de şunu unutmayacağız çocuklar. O hem işaret zamiri olarak kullanılabiliyor, hem kişi zamiri olarak kullanılabiliyor. Kişi zamiri olduğunda bir insanın veya bir e, karakterin e, yerine kullanılıyor. İşaret zamiri olduğu zaman da işte cansız bir varlığın yerine kullanılıyor. O, bu, şu, onları, bunları, şunları, e, onu, bunu, şunu ve bunun gibi arttırabileceğim şekilde işaret zamirleri var. Birkaç tane daha örnek verelim. Onları buraya getir dediğimde hem onları hem de buraya kelimeleri işaret zamiri olduğunu görüyoruz. Evet çocuklar, zamirlerin çeşitlerini başında bulunan e, kelimeden anlayabiliyoruz. Bu da belgisiz zamirler. Yani belli olmayan, hangi ismin yerine kullanıldığı tam olarak anlaşılmayan zamirlerdir. Kimse, birisi, hepsi, kimileri, bazıları, hiç kimse ve bunun gibi çoğaltılabiliyor. Hemen örneklerle daha iyi anlayacağız. Birkaçı ödevini yapmamış. Burada birkaçı diyor. Kaç tane öğrenciden bahsettiğini bilmiyoruz. Ee, çocuklardan kız mı erkek mi onu bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz. Belli olmadığı için biz belgisiz zamir diyoruz. Ama bu bir yine de zamir. Çünkü buraya ne diyebilirdik? İşte e, Ahmet, Ayşe, Mehmet ödevini yapmamış demek yerine biz kim olduğu belli olmasın diye birkaç ödevini yapmamış dedik. Kimileri çok kitap okur dedim. Burada kimileri ne olabilir yine? Ee, Fatih, Batuhan, e, Emine çok kitap okur dedik. Bu Fatih, Batuhan ve Emine'nin yerine geldiği için yine bu bir zamirdir ve kimlerden bahsettiği, e, kaç kişi oldukları hiç belli olmadığı için de biz buna belgisiz zamir diyoruz. Bazıları beni anlamıyor dediğimizde yine bazıları e, belgisiz zamir oluyor. Evet, bir sonraki çeşidimiz ise soru zamirleri. Hadi şimdi ona geçelim.
Evet çocuklar, soru zamirleriyle devam ediyoruz. Cümlede soru anlamı zamirler ile sağlanıyor. Yani bizim aslında çok sık kullandığımız beş N bir K vardı hatırlıyorsanız. Ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl ve kim. Bu sorular da aslında birer zamirmiş. Ve bunun yanında neler, kaç, kaçıncı, hangi, neresi gibi birçok soru aslında e, bize zamirleri anlatıyormuş. Örneklere geçelim hemen. Eve kim geldi? Burada soru anlamını kim veriyor ve kimin yerine ne kullanabiliriz mesela? Eve kim geldi? Babam dediğimizde demek ki kimin yerine bir isim kullanılabiliyor. O zaman bu bir zamir oluyor. Hangisi hoşuna gitti diye soru sordum. Cevap veriyorsun. Kırmızı olan dedim mesela. Kırmızı hoşuma gitti dedin. O zaman hangisi demek ki yerine bir isim geldiği için zamir oluyor. Bir soru zamiri oluyor. Evet, kaçınız bahçeye indi sorusuna cevap veriyorum. Ali ve Ayşe bahçeye indi. O zaman demek ki yerine isim konulabildiğine göre kaçınız da bir zamir oluyor. Şuna dikkat edeceğiz. Cümlede soru anlamı katan kelimenin yerine eğer isim koyabiliyorsak bunlar soru zamiri oluyor ve dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Cümlede soru anlamı genelde soru zamirleriyle veriliyor. Evet çocuklar, bugün zamirler konusunu basit, kısa bir şekilde irdeledik. Sonraki yıllarda tabii daha detaylı öğreneceğiz. Özellikle mesela ek zamirlere çok giriş yapmak istemedim, kafanızı karıştırmak istemedim. Ama sizler ismin yerine kullanılan kelimelerin zamir olduğunu bileceksiniz ve çeşitleriyle ilgili de örnekleri kısaca öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.